Toksik Karınca hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kargo açılışı çekeceğiz. Ee, gene bir kargo aldım. Canlı yem aldım. Bir de yanında tüp aldım. Yani her sipariş verdiğimde yanında on tane tüp alıyorum ben. Yani lazım oluyor sonuçta. Alıyorum, biriktiriyorum. Sonuçta her hafta bir zam geliyor. Tüplü bu on tane tüpü ilk keşfettiğimde doksan lira falandı. Sonra üstünden bir e, kaç hafta geçti, yüz on iki liraya çıktı. Bu yüzden böyle her sipariş yanında almaya çalışıyorum ki zam gelmeden birikmiş olsun. Şimdi hemen tüpleri açalım. Hızlı açacağım şu tüpleri şimdi. Bıçağım da yeni bu arada, nasıl? Bayağı iyi kesiyor bu sefer bu. Evet. Her aldığımda farklı paketliyorlar. Bir tane gazete koymuşlar. Tüpler de burada. Evet. Kutuyu şöyle sallıyorum. Şimdi şunu açalım. Tüplere zarar vermeden açmaya dikkat edelim lütfen. Boşuna para vermiş olursunuz. Şöyle yavaş yavaş açacağım. Tüpleri çizmemeye dikkat ediyorum. Bastırmadan yapın, kırılırlar, çizilirler. Evet, kaç tane var? Yine on tane olması gerekiyor. Şöyle görüyorsunuz, sağlamlar. Bir şey yok üzerinde. Kargoyu güzel getirdiler. Bu sefer yani bunların cam olmasına rağmen bir zarar gelmiyor. İyi getiriyorlar. Yani bunlar cam. Kutuları çok sağlam bir şekilde gelmiş. Bir de şuna bakar mısınız? Yani kutu böyle miydi? Yoksa sonradan böyle yaptılar kargocular, bilmiyorum ama üstünden bir kamyon geçmiş gibi duruyor. Şuradan açacağım. Bu sefer baya baya canlı yem aldım. Şunu şöyle göstereyim ilk önce içine. Bakın. Görüyorsunuz. İçine getiriyorum. Sonra şunlara bakalım. Evet, burada moryolar var. Görüyorsunuz. Burada kaç tane var bilmiyorum. on tane ya da yirmi. Belki de otuz tane var, bilmiyorum. Şöyle açmak gerekirse.
Evet, bir tanesini yemişler. Kuyruğu kalmış. Şöyle görürsünüz. Bayağı iyiler. Bunları üretim için aldım. Geçen aldığımda ölü geldiler. Bu yüzden ee, yeni alma kararı aldım. Tekrardan alma. Şöyle aldım. Daha fazla aldım. Üretim için bunlar. Bu kutudan çıkan her şey üretim için. Buradan lobsterlar var. Ee, bunlar da yavru. Yani aslında yetişkinler fakat anaç değiller. Yani yumurtaya başlamamışlar. Açarsam kaçabilirler ama şöyle göstermeye çalışacağım sizlere. Neyse, zorlamayalım yani, kaçarlar. Burada bin tane un kurdumuz var. Şuradan göstereceğim sizlere. Evet, şöyle bakın. Taptazeler, sıcacıkları daha. Bunları e, yarısını üretim için vereceğim. Yarısını da civcivlere, tavuklara vesaire vereceğim. Şurada şurada dursun. Bir de burada da tartaralar var. Tartar hamam böcekleri. Ee, bunlar da yetişkin olarak aldım. Ama bunlar yetişkin değil sanırım. Yani ben çok anlamıyorum. Yoruma yazın. Bunlar tırmanamıyor. O yüzden açabilirim. E, sizlerle beraber ilk defa tartara tutacağım elimde. Eyvah eyvah eyvah. Bu ne böyle lan? Bak bak nasıl hızlı, nasıl hızlı. Uş, bu ne oğlum? Kaçarsa fena olur. Yakalaması o kadar zor ki. Çıkarmayacağım. Size de gösteremedim zaten. Allah belanı vermesin seni. Lan. Oğlum bir dakika. <laughs> Yakalamayı başardım. Yoksa e, eve gideceklerdi. Basacaklardı. Son olarak da yüz adet buffalo aldım. Bu arada bundan kaç tane var burada? Bundan da on tane olması gerekiyor. Evet, on tane falan var. Bunlar da üretim için. Gördüğünüz hepsi üretim için. Şunların yarısını ayıracağım, un kurduları. Bunlar da e, buffalolar. Bunlar ne vermiş acaba? Aldığımız abi. Çekirge vermiş. Canlıya vermiş bunları da. Her neyse, bugün kargomuzdan bunlar çıktı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.